Güneşin Örgü Evi kanalımdan herkese merhabalar. İsmim Sibel, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yapımı oldukça kolay, tek sıradan oluşan iki şiş örgü modeli anlatacağım. İp olarak şöyle orta kalınlıkta, biraz kalın ip kullanacağım. 3,5 numarada şiş tercih ettim. Modelimiz çok kolay. Yeni başlayan arkadaşlarımız bu modelden istedikleri örgüde kullanabileceği ürünler yapabilirler. Ben şöyle ilmeklerimi iki şiş üzerine başlayacağım. Lastik istemeyen bir model. Dediğim gibi modelimiz çok çok kolay bir model ve çift taraflı kullanılabilecek bir model. Modelimin ilmek sayısı 3, katları sonra da 2 tane ilmek atacağız. İlmeklerimi şu şekilde içinden çıkartıyorum. Tamamlayıp dönüyorum. İlmeklerimi attım. 29 ilmek üzerinden anlatacağım modelimi. Şöyle şişimi birini çıkartıyorum. Modelimin arkası, önü, tersi, düzü yok arkadaşlar. Direkt modeli kuruyorum. Baştaki ilmeğimi ördüm. Bir tane düz örüyorum. İki tane ilmeğimin önce arkadaki ilmeğimi düz örüyorum şu şekilde. Sonra öndeki ilmeğimi düz örüyorum. Ve bir tane düz ördüm tekrar. Burası bir model. Şöyle göstereyim. 1, 2, 3. Tekrar model kuruyorum. Bir tane düz ördüm. İki ilmeğin önce arkadaki ilmeğimi düz ördüm. Sonra öndeki ilmeğimi düz ördüm. Şişimden çıkardım ve bir tane daha düz örüyorum. Önce arkadaki ilmek düz örüyorum. Sonra öndeki ilmeğimi düz örüyorum. İkisini şişimden çıkardım ve arada bir tane düz örüyorum.
Sıra sonunda 3 tane ilmeğim kaldı. En sondakini örüyorum. Pardon, ortadakini örüyorum. Sonra en öndekini örüyorum ve kenar ilmeğim. Sonunda bu şekilde. Tek ilmek örmüyoruz. Kenar ilmeğiyle bitiriyoruz. Şu ilmeklerimizi gösterelim. Bakın üçer, üçer, üçer ayrıldı. Baştaki ilmeğimi örmeden aldım. Her zaman başlarken bir düzle başlayacağız. Bunu unutmayın. Bir tane düzle başladım. Sonra arkadaki ilmeği önce örüyorum. Sonra öndeki ilmeği örüyorum. Sonra arada bir tane düz. Şekli veren bu düz ilmek arkadaşlar. Sonra arkadaki ilmeğim. Sonra öndeki ilmeğim. Bakın modeli tamamlıyoruz. Bir düzü örüyorum. Buradaki ilmekle arkadaki ilmeği birleştiriyoruz. Arkadaki ilmek, öndeki ilmek. Arada bir düz. Önce arkadaki ilmek, sonra öndeki ilmeğim ve bir tane düz. Son iki tane ilmeğim kaldı. Kenar ilmeğimi saymıyorum. Bakın bu şekilde kalacak. En sondaki, ortadaki, ilk baştaki ve kenar ilmeğimiz. Bitişi de bu şekilde bitireceğiz. Ve tekrar bakın öndeyiz. Bir kere daha yapalım modelimizi. İlk başlarken her zaman bir düzle başlıyoruz. Sonra arkadaki ilmek, sonra öndeki ilmek ve bir düz. Önce arkadaki ilmek, sonra öndeki ilmek ve bir düz. Önce arkadaki ilmeğimiz, sonra öndeki ilmeğimiz. Bunu şaşırmadan yaparsanız çok güzel bir model oluyor. Önce arkadaki ilmeğimiz, sonra öndeki ilmeğimiz.
Kenar ilmeğimizi de örerek sırayı tamamladık. Evet, bu şekilde modelimizi kurduk. Bakın modelimiz yavaş yavaş ortaya çıkıyor. Tekrar düzle başlayıp sonra arkadaki ilmek, sonra öndeki ilmek olarak devam edeceğiz. Ben de şöyle birkaç sıra kamera arkasında büyütüp geliyorum. Evet arkadaşlar, modelimizin ilerleyen bitmiş hali bu şekilde. Ben şöyle krem rengiyle de modelimi çalıştım. Şöyle bunu da göstermek istiyorum. Modelimizin tersi düzü yok arkadaşlar. İki tarafı da aynı. Özellikle bebek battaniyesinde, bebek örgülerinde bu modeli çalışabilirsiniz. İstediğiniz örgü alanında kullanabileceğiniz kolay modellerimizden bir tanesi. Teşekkür ederim beni izlediğiniz için. Farklı örgü videolarında tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Mutlu kalın. Hoşça kalın.